Yavuz abi bir şeyler konuşuluyor. Ne kadarı doğru ne kadarı yanlış bilmiyorum ama... ...eğer doğruysa işler yine karıştı. Neymiş konuşulanlar Özcan? Haşmet Façalı ile İlyas Çakırbeyli yumruk yumruğa birbirlerine girmiş diyorlar. Olacak iş var, olmayacak iş var Özcan. Nereden öğreniyorsun bunları, nereden uyduruyorsun anlamıyorum ki. Abi dedim ya duyarım ben. Yenim Özcan ikinci elde iyidir Yavuz. Şey diyorsa doğrudur. Sen bacına ara bir sor. Bir şey var Yavuz. İlyas aradın, cevap vermedin. Sen yine de bir teyit et bakalım. Ya sırası mı şimdi didişmenin? Evet. Tipi ölmüş. Radolar bir şekilde etrafta zafer çığlıkları atıyorken sırası mı şimdi birbirimize düşmenin ya? Yani? Bosu boş iyice Şakir Beyli oldu başımıza Yaman. Bacısı yüzünden baba. Kendini aileden zannediyor. Ben ona yeğenim demişim. Hala o aile peşinde. Ben bir gidip dinleyeyim bakayım ne konuşuyorlar. Yavuz abinin ekleme çıkarma huyu var. Aferin Seko. Babana bile güvenme. Boş işte uğraşma Seko. İsaklar gelecek. Git kapıya haber. İsmet'le Cevat oradalar zaten abi. Senin ne işin var evin içinde? Sen de git oraya. Tamam abi. İsak abi bana tavrını değiştirdi değil mi Yaman abi? Ben fark etmedim az Elin canlarız. Ben onlara gereken mesajı verdim yani. Özcan benim kırmızı çizgimdir dedim. Sağ ol baba e, ee, sağ olayım olmasına da o getirdiğin külçeler küçük. O beş kiloluklarla nasıl cihayı çökerteceğiz yeğenim? Yirmilikler ne oldu? Bulamadın mı hala? Yirmilik yok diye dörder tane verdim ya mi baba. <laughs> Bunu öğrendiğim iyi oldu. Ya bu işe karışma. Yenimle arama girme Yaman. Kimden ne çalarsan yarısına el koyacağım demiştim baba. Çalmadım ki. Yenim bana hediye etti. Hediye çalmak hiçbir hırsıza yakışmaz. E ben de hırsız değilim zaten. Kimse kusursuz değildir Yaman. Senin de kusurun bu. Nereye Hamdi baba? Bir şeyler zıkkımlanacağım. Asabım bozulunca midem eziliyor.